Bugün seninle hayallerimizi nasıl gerçekleştireceğimiz konusunda biraz konuşalım istiyorum. Kendinize tekrarlarsanız bu cümlelerinizi o nöron bağları yeniden yapılanacak ve siz beyninizi yeniden yapılandıracaksınız. Burada ben size küçük bir tavsiye vereceğim. Sizi neler engelliyor? Hangi düşünceleriniz engelliyor? Bunları teker teker yazabilirsiniz. Şükretmeyi alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Size bir taktik daha vereceğim bu konuda ve aynı zamanda da pes etmeyin, süreklilik kazandırın ve kendinize bunun için zaman verin. Merhaba, ben Aybike Erdoğan. Kanalıma hoş geldin. Bugün seninle hayallerimizi nasıl gerçekleştireceğimiz konusunda biraz konuşalım istiyorum. Hayallerimizi nasıl gerçekleştiririz? Hepimizin hayatta ilerlerken hayalleri var. Kiminin belki aşk hayali var, kiminin para hayali var. Hepimizin birçok kendi hayatında yapmak istediği şeyler var. Peki biz bunları gerçekleştirirken nasıl yapacağız? Gerçekleştirenler nasıl gerçekleştiriyor? Biraz o konudan bahsetmek istiyorum size. Birincisi, istediğimiz şey konusunda net olmalıyız. Yani sınırlarımız neler? Bunu net bir şekilde öğrenmeliyiz ve net bir şekilde çizmeliyiz. Çizmeliyiz derken şunu demek istiyorum. Diyelim ki bir ev istiyorsunuz. Sizin o hayalinizdeki ev nasıl bir ev? Oraya evin içine girdiğinizde duvarda hangi tablo var? Ya da hangi masa var? Hangi mobilyalar var? Nasıl bir renk? Yani bunların hepsini aslında teker teker düşünmemiz gerekiyor. Her bir ayrıntıyı düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Burada ben size küçük bir tavsiye vereceğim. Bu konuda bir defter alıp özellikle bunları yazabilirsiniz ve beş duyunuzla hissettiğinizde, yani içerisi nasıl kokuyor, nasıl görünüyor, neler duyuyorsunuz, mesela hangi müzik çalıyor? Artık siz bunu yaratıcılığınıza göre çeşitlendirebilirsiniz ve ilk olarak hedefiniz konusunda net olmalısınız. Ve ikinci olarak da hayallerinize gerçekleşeceğine güvenmelisiniz. Yani orada eğer ki sizin aklınızda ya olmazsa ya da bununla alakalı tedirginlikleriniz varsa ya da bunu hak etmediğinizi düşünüyorsanız oradaki hayaliniz muhtemelen olmayacaktır. O yüzden hayallerinizi netleştirdikten sonra ikinci adım olan güvenme kısmına da geçin. Çünkü güvenmezseniz bilin ki o sizin zaten hayatınızda olmayacak. Peki bunun için ne yapabilirsiniz? Öncelikle burada sizi neler engelliyor? Hangi düşünceleriniz engelliyor? Bunları teker teker yazabilirsiniz. Ve bu düşünceleriniz için teker teker bu düşüncelerinizle çalışabilirsiniz. Her birinin önüne parayı hak etmiyorum yerine parayı hak ediyorum diyebilirsiniz mesela. Bu cümleleri değiştirebilirsiniz artık kendiniz. Bunu sık sık tekrarladığınızda Düşüncelerinizi tekrar değiştirir ve beyninizi tekrar yapılandırırsınız. Çünkü bir düşünce iki nöron bağının birleşmesiyle meydana geliyor. Siz o düşünceleri, yeni nöron bağlarını yaparken kendinize tekrarlarsanız bu cümlelerinizi, o nöron bağları yeniden yapılanacak ve siz beyninizi yeniden yapılandıracaksınız. O yüzden hayata karşı güveniniz de daha çok artacak. Ve bununla ilgili mutlaka günlük olumlamalarınızı yapmayı unutmayın. Bunun için sabah kalktığınızda ve akşam yattığınızda özellikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve üçüncü olarak bu konuda neler yapabilirsiniz? Küçük bebek adımları. Yani biz hayallerimizi gerçekleştirirken ya da hayatta yürürken sanki çok büyük şeyler yapmamız gerekiyor gibi geliyor ve bu yüzden kolaylıkla pes edebiliyoruz. Bunun için aslında bizim yapmamız gereken şey günlük basit adımlar, yani bebek adımları. Siz bu konuda bir bebek adımı atacak olsanız nasıl bir adım atarsınız? Mesela siz ev almak istiyorsunuz ya da araba almak istiyorsunuz. Sizin hayaliniz her neyse. Bunun için bugün şu anda ne yapabilirim? Mesela belki bugün bu e, yazıyı yazabilirsiniz. Birinci maddeyi gerçekleştirebilirsiniz. Sonra ikinci maddede konuştuğumuz olumlamaları yapabilirsiniz. Belki ufak ufak da bununla alakalı para biriktirmeye başlayabilirsiniz. Yani her gün yapacağınız küçük adımlar sizi büyük sonuçlara götürecek. Yani başarı bir tesadüf değil. Yani istediğimiz şeyleri elde etmemiz bir tesadüf değil. Bunun için sizin adım atmanız yeterli. Ve bununla alakalı da dördüncü olarak mutlaka ve mutlaka olumsuz inançlarınızı serbest bırakmayı öğrenin. Biz olumsuz inançlarımız olduğu süre içerisinde bu hayallerimize giderken, bu amaçlarımıza giderken her zaman tökezleriz ve düşeriz. Bu çünkü olumsuz inançlarımıza bağlıdır. Buralarda birazcık çalışmalar yapmamız, o beynimizi yeniden yapılandırmamız gerekiyor. Bunun için ne yapabilirsiniz? Günlük on dakika ayırarak kendinize bu soruları sorabilirsiniz. Benim bunun önünde, işte arabayı almamın önündeki benim engelleyen inançlarım ne? Oturun kendinize sorun bunları. Ben ev almak istiyorum ama alırsam ne olur, başıma ne gelebilir mesela? Buradan yola çıkarak en kötü ne olur sorularıyla asıl temelde yatan, bilinçaltınızda yatan sonuçları, oradaki olumsuz inançları bulabilirsiniz. Bunları fark ederek, tek tek değiştirerek ilerleyebilirsin. Ve beşinci olarak da şükretmeyi alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Çünkü biz günlük hayatımızda şükretmeyi çok fazla bilmiyoruz, biraz karıştırıyoruz aslında. Benim de gördüğüm kadarıyla. Hayatım için şükrediyorum değil. Benim var olduğum her şey için şükretmem gerekiyor. Yani benim telefonum olduğu için şükretmem gerekiyor. Benim arabam olduğu için şükretmem gerekiyor. Her neye sahipsem, yani ben A noktasındaysam, orada A noktasındayken ben nelere sahibim?
Bu sahip olduğum her şeyi görüp teşekkür edip şükretmem gerekiyor ki ben odağımı oraya alayım. Çünkü bizim zihin yapımız genelde olmayan odaklı çalışır. Biz olanı var etmek için, olanı çoğaltmak için, zihnimizin yapısını değiştirmek için şükretmeyi öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden bunu alışkanlık haline getirip en azından günde beş tane kendinize hedef koyup şükredeceğiniz alanlar yaratabilirsiniz. Altıncı olarak da bu konuda sabırlı olmanız gerekiyor. Yani bir anda e, kaç yaşındaysanız eğer o kadar yaş kadar düşünsenize bir hayatınız var. Yani orada bir düşünce yapınız var. Bunu bir anda bir sihirli değnekle değiştiremezsiniz. O yüzden küçük küçük gideceğiniz adımlar, emin olun ki siz özellikle şükretmeyi de öğrendiğiniz zaman bu yavaş yavaş değişmeye başlayacak. Ondan sonra da hızlanacak. Ama bu konuda sabırlı olmanız gerekiyor ve geleceğe de güvenmeniz gerekiyor. Ve size bir taktik daha vereceğim bu konuda. Kendinizi hayallerinizin içindeymiş gibi hissedin. Hani biz diğer maddede böyle şükretmek dedik ya. Şimdi burada da mesela o şükretmeyi hayatımıza var ettikten sonra şimdi de mışlı şükürler yapabiliriz. Yani hayatınızda olmuş gibi. Eğer ne istiyorsanız, hayaliniz, hedefiniz her neyse bu sizin hayatınızdaymış gibi onu hissedip her an oradaymışçasına beş duyunuzla hissederek şükrederseniz eğer, buna teşekkür ederseniz bilinçaltınız size bunu gerçek zannettiği için siz teşekkür ettikçe, o anı yaşadıkça bilinçaltınız bunu gerçek zannedecek ve zaten o istediğiniz şey neyse sizin hayatınıza gelecek. Ve aynı zamanda da pes etmeyin, süreklilik kazandırın ve kendinize bunun için zaman verin. Büyük başarıların arkasında her zaman süreklilik, azim vardır. Kendi hayatınızın sorumluluğunu alarak eğer yeniden yapılandırmak istiyorsanız, eğer daha mutlu, pozitif bir hayatınız olsun istiyorsanız, kendi potansiyelinizi gerçekten keşfetmek istiyorsanız pes etmeden adım adım, her gün küçük adımlarla büyük farklar yaratabilirsiniz. Siz hayallerinizi gerçekleştirmek için yeter ki doğru adımlar atın. Bu konuda daha çok merak ettikleriniz varsa lütfen benimle yorumlarda paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.